Öncelikle herkese merhaba. Ben Sude Naz, Çay Atatürk Okulu'ndan katılıyorum. Bugün sizlerle zencefil, zerdeçal, karabiber ve bal macunu yapacağız. Bu yapacağımız macun boğaz ağrılarında çok etkilidir. Yani denemenizi tavsiye ederim. Burada gördüğünüz gibi tabağıma ben bir tatlı kaşığı balımı koydum. Sonra burada bir çay kaşığı karabiberimiz sonradan ekleyeceğiz. Burada bir tatlı kaşığı zencefil ve burada bir tatlı kaşığı da zerdeçalımız var. Şimdi hepsini tek tek döküyoruz gördüğünüz gibi. Karıştıracağımız için. Böyle karabiberimizi döküyoruz. Şimdi diğer malzemelerimizi döküyoruz. Zencefil gördüğünüz gibi. Ve zerdeçalımızı da ekliyoruz. Şimdi biz bunları hemen karıştırıp geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi malzemelerimizi iyice böyle harmanladık, karıştırdık. Ben size göstermek için bu macunun içine biraz az malzemeler koydum. Çünkü yani bizde şu anda boğazımız acımıyor ama sizin acıyorsa yani buna daha fazla malzemeler koyarak yapabilirsiniz. Ve ayrıca bu macunumuzu günde 2 kere, yani 2 öğün yiyebilirsiniz, sabah akşam. Ve bir tatlı kaşığı yerseniz faydalı olur. Görüşmek üzere.